Şu sesten sıkıldım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır video atmıyorum biliyorsunuz. Biliyorsun. Yani niye atmıyorum? Çünkü yani canım istemiyor artık. Ama yakında düzenli video atmaya başlayacağım. Gerçekten bak valla. Edit falan da yapacağım. Belki videoları edit falan yaparım. Ama şunu bilin ki işim var biraz. Anladınız. Şimdi bu videoda uzun zamandır video çekerek oyun oynamıyorduk. Bu arada kanalımızın birinci yılı oldu. Onu biliyorsunuz zaten. Hatta özel video çektim ama o özel videoyu yanlışlıkla yayınladım. Aslında ben o özel videoyu birinci yıla özel olarak yükleyecektim. Yanlışlıkla yükledim. Niye kaldırmıyorsun diyeceksiniz. Niye? Çünkü canım istemiyor. Tamam. Şimdi Brawl Stars'a gireyim ben. Yok, girmeyeyim. Oyun kasıyor bak. Vallahi oyun kasıyor. Vallahi bak 2-3 kere video çekmeyi denedim bundan önce. Tamam mı? Brawl Stars çok dondu. Neyse. Şimdi arkadaşlar nereye girsek? <sighs> Hadi bakalım ya. Güzel bir oyuna girelim. Güzel güzel. Hadi tamam, hadi hadi tamam. Bak şu oyuna girmeyelim. Bu oyun da kasıyor bak. Çünkü bu telefon eski. Bak vav vav kelime oyunu. Vav. Vav. Şimdi ne oynasak ki onu da bilmiyorum. Hadi bak bunu oynayalım. Ben bu oyunu seviyorum. Ses bir. Neyse, ben bu oyunu çok seviyorum. Size söyleyeyim. <clears throat> Video inşallah ne olup? İnşallah ses çıkıyordur videoda. Savaş açalım şunları. Çekiçli forvet mi? Normal bomba altın. Hem savaş bileti. Oyuna bir aydır girmiyor. Tamam. Bu arada yeni tablete geçeceğim. O yüzden. Aa bak. Yükselttik şunu. Çekiçli forvet.
Hadi bakalım. Hayır, çıkmayacağım. Savaş 2-2'ye. Hızlı maç. Hadi bakalım, savaşçı aranıyor. Çekişli forvet ortada başıboş. Ya bak bot gönderdi. Bak bot gönderdi. Gönderdi ne? Bot gönderdi bak, eminim. Bunu koymayacağım. Lan yanlışlıkla koydum. Şimdi koyalım. Hatta dur. Ne koyalım? Ok koyak. Ok da olsun. Uy. Bu adamlar. Haydi bombayı atın gençler. Aferin. Şu Frank'e benzeyen adam da olsun. Büyük çekilişle. Onu soksanıza bombayı. Vur bombaya. Aferin. Uy. Onu çok iyi. Ama bot değil mi oğlum? Bir şey diyeceğim. Bot galiba he. Çünkü bir saniye kala hepsi oyuna katıldı. Bu oyun hiç kimse oynamıyor. Ya bak vallahi bu oyunu oynayın bak lütfen. Adım ne? Biliyorsunuz. Yani. Bu ne oğlum? Neyse. Ne çıkmış lan? Dur bir takıma bak. Bu ne? Alıştırma. Alıştırma maçı mı bu? Vallahi bir aydır oyuna girmiyorum. Unuttum oyunu. Hatta 2 ay bile, 3 ay 4 ay olabilir. Çünkü yeni bir tablete geçeceğim. Yani kullanıyorum bazen tabii. Ama telefonsuz yaşıyorum. Şaka şaka lan, hep telefon oynuyorum. Telefon çok girmeme rağmen video atmak istemiyorum. Evet. Yine atacağım yani. Aa, bunun istediğim kadar atabiliyor muyum? Gönder şunu, gönder. Gönder. Şimdi atıyorum. Hoppa. Tamam. At at. Adamlar bizi yenecek. Şimdi beyler. Hoppa atak.
Çok sarı verek. Oo. Oy güzel. Güzel dedi. Hadi ben de benim. Ben de benim. Oy. Of, bir tane daha kaldı. Kardeşim siz mi gönderin? Şu bir dolsun. Hadi lan dolsana. Ben sana atmaz mıyım onu? Uy, ne güzel yaptım lan. Uy. Kabile yok. Kabile, kabile. Tabii ki de video uzun sürmeyecek. Özür dilerim. Hadi bir kere de savaş yapak. Sonra videoyu bitireceğim. Kupa bonusu 3 artı. Lan. Yıbaramaram. Karşımıza öyle birisi geldi. Düşünsene kankacığım. Hoppa, maymun sen değil. Vereyim. Gombo gombo gombo. Ya hayatını yaşa. Ölmesin gombo. Of, şu Frank'i. Frank, Frank, Frank yapsana. Frank ortaya yaptı. Frank gol. Yorum da yazın ha. Bak 100 abone olalım. Vursana Frank, vursana. Frank diyeceğim ben o. Combo con. Galiba 1-1 olacak. Oh, oldu. Uy. Bombayı gönderirim oraya. Aa! Şey göndermeseydim. Bombayı hocam hocam. Uç, iyi misin? Frank'i gönderek. Frank ağzına sıçacak şimdi. Vur be oğlum. Vur be oğlum. Vur Frank. Vur. Frank vursana. Oo. Hocam aslan. Bak çok güçlü. Kule savunmasız. Bizim kuleye mi diyorsun sen?
Dur, Frank'i gönderelim. Frank ve maceraları başlıyor. 60 saniye kaldı. <laughs> Maymun maymun diyeceğim ona da. Frank vursana. Frank. Uy Frank. Frank Frank. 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 Frank Frank. Frank abi. <laughs> Ben de dünya birincisi olmak istiyorum. Oğlum şu dünya sıralaması bakayım. Kaçıncıya kadar gidiyor? Ben bunları nasıl geçeceğim onu çok merak ediyorum. Geçemeyeceğim tabii ki. Oh döner döner döner. Batu be. YouTube'u bile var. <sighs> Tekrar tekrar. Dur dur. Oo şu geç. Maç olarak düşünün. Oğlum çok yenmişiz lan, çok iyi. Kaybettiğim maç yok. Neyse daha pro değiliz ki biz. O yeni demiş. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.